Selamun Aleyküm değerli arkadaşlarımız, Bir inşallah birinci bölümü başlayarak kondüstörler. Biz siz, siz, bu zaride çok mühim bölümden geldi özünden takriben 25-30 derece yakın geldi. Gel bakalım bu kondüstörlerde ne var? Ne sen, ne de soruların çözerek mühim şeyler var bizde terbilesi özünde. İlk önce kondüstörü neyi var? Neler var özünde? Birinci şey, kondüstörde sıga var, C diğer gözüne. Kondüstörün yükü var, Q diğer gözüne. kondüktörün elektrik potensial farkı var, delta V. Bir də de, kondüktördə depolanan enerji var bizdə, P -E var bizdə. Təbii buların hər birisini quralıq bizdə. Qurala görə gəlirik. İlk qural Allgözün ən yühün quralarından birisidir, odasığanın quralı. Nədir bizə? Kondüktörün sıxası ardən gəlib. Gəlib məndə Q bölü delta V. Bu məndə sıxanın quralıdır. Eydi. Bunu zərnə sə bilim. mühim nokta bende. Tabii fizikte biz siz bir kural yazdım, üç tane alım kuraldı. Mesela sen de indi burada sığa var, yük var, elektrik potansiyel farkı var. Bunu ne de bildik? Gelip ben burada yükü çıkartsam, yükü çıkartırım. Kural ne bende. Ol c çarpı delta v. Gelip ben de soru elektrik potansiyel farkını istiyor. Kural ne olmanda bende? Olman Q bölü C. Bu bir. Bundan daha mühim bir şey var. O da nedir bizde? Her birisinin birimin bilmek. Sonra da zaten birbirinden tanırız. Mesela bizde kondansatörün sıgası birimi ne dendi? F ne diyelim? Farad. Yük ne dendi? Kolom. Elektrik potansiyel farkı de? Şimdi işte ne dendi? Volt. İndi bu üç tane bu bir, bu çi, bu üç bir kuralda bağladığımız anne. Sonra gelip benden kondüströrün sıgasını istedim, sığanı kullandım. Gelip benden yükü istedim, yükü kullandım. Elektrik, elektrik potansiyel farkını istedim, elektrik potansiyel farkını kullandım gelah bu nedi? Depolanan enerji ya da elektrik enerjisi. Çalışmayasınız. İmtihanda elektrik enerjisi diğer, depolanan enerji diğer. Enerji dediği zaman bu kuraldı. Ama bunun üç kuralı var. Gelah. Birinci kuralı. Depolanan enerji. Hardan geldim ben de. Bir bölü çiğ. Kondüstör sığası çarpı. Elektrik potansiyel farkın karesi de. kural. Depolanan enerji. Bir bölü çiğ kondüstörün yükü çarpı elektrik potansiyel farkı. Bir başka kural da var. Depolanan enerji bir bölü çi q kare bölü c. Şimdi bir de sen soru sorarsan ben naksı kuralı kullanım. Biri çiye üçü. Tabi sorun verdiğine göre bazen sen de soruda kondüstör sığası verip elektrik potansiyel farkı verip birincini kullanım. Soru yükü verip potansiyel farkı verip çiye kullanım. Üçüncü de az kullanı olsun. Biz gene O da yükün kariyesi kondüstörün sığasıydı. Neyi dikkat ederim? Bir şey dikkat ederim. O da bende kondüstörün sığası her zaman gelende burada volt kare edip, burada gelip de yükü edipti edip de. Eydi. Bunun birimi neydi? Birim neydi bende? Birim bende cüldü. Bazen de sonra da geldi. Giden il geldi kaçımın. Mesela sonra da sana enerji verer. Sığa verer. Potansiyel farkı çıkartırsan. Ya da tam tersini edebilirler enerji verir, potansiyel farkı verir, sen sığan tafasın. Her şeyi yolu, sen gerek kuralı her şeyi bilesin. Bu kondüstörde nere var Bir şey daha var bizde kondüstörde ama onu hiç kullanmarık ama ister bilesin olsun. O da nerede? Elektrik alanı. Kondüstörün iki levhası arasında, bu bende kondüstörde, bağlamışım özün bir üreticiden, patriden, sığası, elektrik potansiyel farkı, bir taraf negatif, bir taraf pozitif, yükler de bir taraf pozitifti, bir taraf negatifti. Ləvhalar arasında, ləvhalar arasında elektrik alanı oğlum. Bu elektrik alanın quralı nədir? Onca qullamar olsun, anı gərək filəsən özün elektrik alanı. Gəlib məndə delta V bölü d. Bu da məndə elektrik alan quralı. Birimi nə idi? Yuxarı səndə volt, bu nə idi? İki ləvha arasındakı məsafə, yəni uzaqlıq bu nə idi yaraq? O da nə idi andımızə? Metr idi. Çaltçı nəhtiməl azbarlığı sonra gəli. Ezberden bir şekilde o için. Kondüstörün elektrik alanı neye bağlıdır? Neye bağlıdır dediği zaman sana yani kural içinde ne var? Gerek bizde elektrik potansiyel farkı bir de uzaklık. Çi nokta yazasan, 5 derece cevalarsan bitti gitti. Seçenek şekilde gelebilse için kondüstörün elektrik alanının birimi neydi? Neyden ölçünü? Gerek bilesen volt, bölü metre o da kuraldan çıkartmış o Bu kondüstörün genel bilgiler gerek bilesen özünü. Çinci şey var bende gelah o da çok mühim bir şeydi. Yalıtkan var bende. Çi, k. Bu yalıtkan nerede? Yalıtkan, ya da elektrik diye özne. Bir taraf pozitif, bir taraf negatif olur. hara gelir bu yalıtkan. Yalıtkan gelir kondüktörün iki levhası arasına. Aynı zamanda kondüktör ismi Bu yalıtkan geldi bura. Gelen numara ne olur? Her şey değiştirsin de. Kondüktörün sığasın, eder. Yükün, kuyuka eder. Elektrik potansiyel farkın delta vaka. İndi ben selenşirem sabitçinin bir kondüstör üzerine selenşirem. Hele baklamamışsınız ne seri ne paralel. Bunun üzerine diye yavaş var. Ama gelah bu yalıtkanın kuralları neydi bizde? Birinci kural. Yalıtkanın k, eşittir. Gelip bende c, k, böylece kondüstörün sığasına Bu kuralda çok kullanılır. Geçsek buradan c, k'ne çıkacak. Sonra demin kondüstörün sığasının istiri yalıtkan bulunmasıyla.

aynı şey ama adların bir hindi. Bunu dedik kondüstörün sığası yalıtkan bulunmasıyla. Bu nedenle elektrik potansiyel farkı yalıtkan yerleştikten sonra. Bazen sabit kalıp, bazen azalı kalıbına soruya. Gelelim bunun üzerine basit bir soru lazım. Bölüm sorularını açsavız. soru çi bölüm sorularında. Soru çi bölüm sorularına geçelim. Kondüstör sıhhasını verip sene 4 mikrofarad. Tabi mikro da yarım bitsiz. 10 üzeri 6. Elektrik potansiyel farkın verip bana 20 volt. Bu şeyden yani verip bana soru da. Güzel. Bu hakkı nasıl benden. Gel ak, sorunun isteklerine. Oğlu gelsin benim için bu soru. Oğlu gelsin. Her aşamasını 5 derece koyar saat mesela. Gel akın, Bu soru birinci için istekin. Oğuzun oh, kondüstörün herhangi birisinde falanmış olan yük. Neyi istirmenin? Yük üstürü. Gelak yükün kuralı, o da yükün kuralı. Geç, birinci segmentle yük üstürdü. Q neye eşittir? C çarpı delta V. Endirdim yükü. Kondüstörü sıkasını verip bana 4 çarpı. Elektrik potansiyel farkını verip bana 20. Bazı öğrenciler yazanlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Böyle de yazısı uzun ihtiyacıydı. Eğitim. Gel akbırdan yükü çıkartırım. 4 çarpı 20. Edir 80 mikrokolom, mikron gerek yazdım çünkü ben eskanı mikron vermişti. Bu sorunun birinci seği idi. Ayıda. Gelir indi. Çinci Yalıtkan, yalıtkan gelenden sonra kondüstörün iki levhasar arasında gerek bilim üreticiminde devrede yoksa ayrılıp devrede nerede ayrılıp nerede çok mühim noktadı. Zaten bölüm bunun üzerine yerir. devrədə bağlanıb özüydən ayrılıb kəsilib devrdən. Nələr dəxşinə? Bax, indi bu sualın ikinci təgini oxumaq məncün, diri sənə kondüktora yalıtqan yerləşirdim. Örəteç devrdən ayrıldı. Elektrik potensial fərqi, delta V nə çox oldu? 10 volt. Bu yerdə gəmanadı mənası, delta V kədə. Tamam. Soru nədir mənnən? Diri yalıtqan dəyərini tapmancın. Bu 1 Ondan sonra neyi tapmam için? Kondüstörün sığasını tap, yalıtkan yerleştikten sonra. Yani C kanistir. Gelak bu kanun kurallarına dönmem için kanun kurallarına. Bu bir, bu çi. Naksı yürümene, naksı daha basitti. C böylece. Bunu kullanabilirim ama biraz başka şeyleri size çıkardım. Vazgeç bundan çünkü zaten C kanı öz senden. Gelin bu üçüncü kurara. Delta ve böyle delta ve Hazır dümünde ikisi de. Kanı Oldu bende delta V böyle delta V K. Sonra da delta V'ni verip uyarıp, delta delta va, verip bana delta V girmedi. Ansın. Delta V K'ni verip öz yedimine yalıtkan yerleşten sonra oldu bende 10 volt. Bu demende 10 volt. K yalıtkan değeri çıktı bende Qi. Zaten yalıtkan değeri Qi'den fazla çıkar. Qi çıkar, 3 çıkar, 4, 5 1 çıksa yanlıştı. Pointler hakkında olma çıksın. Bu bir. Daha nesil benden Dürüm için kondüstörün sığasını tap, yalıtkan yerleştikten sonra. Kim için kurallara? O da öykü derdi. C, K nesirmenin? C, K. K çarpı C. C, K nedir? Yalıtkan hanı? Ben taptım özünü. Ç, çarpı. Kondüstör sığasını özü bir bana soru da. 4. Ne çektim ben de? 8 mikrofarad. Bu böyle. Soru burada bitti. Böyle bir şekilde soru geçti Savcım. 10 dereceye aldım. 5 derece, 5 derece, 10 dereceye derece aldım. Fazla bir şey ederim Savcım yanımdan. O kitapta yoktu. O da ne ederim Savcım? Gelin bu soruda Q, kanı da yaparım. bir özün kitapta yoktu. Yoğun imtihanda geldi desen özün. Böyle şey İslami bir sen. Ama ben fazla bir şey ederim. Diyelim mesela amacımız neydi? Q, K'nın kuralı neydi? Aynı kuraldı. Aynı yükün kuraldı. Her birisi için K koyarım. Geber bakmam için bura. Yani ne istiyor? Kondüstörün yükü yalıtkan yerleşten sonra. Gel ak. QK. Nereden gelip bende? CK çarpı delta VK. Güzel. QK'ya gel ak. CK hane. hemen çıkartım. 8. Çarpı. Delta VK hanım bende. Delta VK'ya soruda vermiştim vermişti bana. 10. Normal volt var idi. Yalıtkan yerleşten önce. Yalıtkan yerleşten sonra 10 andı. Bu da bende 10. QK çıxdı məndə 80 mikro kolon. Bunu nəcə etdim? Neyi diqqət edəsən mənim üçün? Bax, sorunu oxuyan da o çincis təqi, dedə sənə ürə təcrübədən olub ayrılıb. Ürə təcrübədən ayrılanda yalıt qansız küyü, yalıt qansız işit oğlu Q qəyə. Yəni yüküm işit oğlu küyü qəyə. Nəcə çıxıb məndə burada? 80. Yalıt qan gələndən sonra da ayrılanca adı 80. Yəni mən neyi diqqət edərəm? 80. əgə uğur təcrübədən ayrılıbsa birinci kondensatorun sığası artar, yəni jakanında yarı daha fazla xərclədən hər zaman da artar. Devrədə olsa ayrılıb olsa artar səndə. 2-ci nöqtə. yük izah nə oldu məndə sabit qala. Yəni Q eşit ola Q-ya. 3-cü nöqtə. elektrik potensial fərqi yalıtkan yerləşdikdən sonra azalır. Yəni nə oldu məndə Delta V'nin değeri gerek daha fazla olsun Delta V'k'den. Baksam da bu soruya Delta V ne 20 idi. Yalıtkan gelenler sonra neçeydi? oldu de 10. Bu hal selaştım Sam için bir konu desturursan. Bağlamıyor bu Ne seri bağlanıp ne paralel bağlanıp. Tabi seriden paralel bağlayan da ve özün. Bazı şeyler daha şimdi bizden. Gel ak alak bu üzerine bir şey. Kitapta atsavmem için. Ayının altında açı soru. Soru 3'e baksak, soru 3'e baxmaq üçün. Soru 3. Üç. Soru 3 kitabda. İlk öncə soruda nələr uyurib yazasan? Devredədədi yoxsa ayrılıb yazasan? Sorumuz nə idi? Seri bağlanıbdı. Soru seri idi. Ürətajda de devredə. Hardan biləm devredə? İndi soruda oxuroğunuz yer. Yaratqanda uyuribmən. Ona göre. ha soruda ne verip bana. Birinci kondüstörün değerini verip bana 10 mikrofarad. İkinci kondüstörün değerini verip bana 18 mikrofarad. Elektrik potansiyel farklarında delta ve totalı verip bana 10 çi volt. demişti bana bunlar seri bağlanıbılar. Gelin bu sorunun isteklerine. Birinci istek. Oksal sorunu kondüstörlerin dir senen. sene kondüstörlerin, yani birinci kondüstörün, bir de ikinci kondüstörün. Neyin tapmam için elektrik potansiyel farklarını tap. Yani ne istiyor? <laughs> delta V 1. Bir. bir de delta V çi. Sonra neydir? dirmene? Kondüstörlerin neyin tapman için depolanan enerji. Bazen de diğer elektrik enerjisi. Çok normaldi. Yani birinci kondüstörün birinci kondüstörün enerjisini istiyor çiğinci kondüstöründe enerjisini istiyor. Eydi ben hardan başlayayım bu soruya. Mene volt ne verip? Total verip. Birinci nistiri, çiğinci nistiri. Sen gelesen voltun kuralını yazarsan. Yazdım. Delta V1. Hardan gelip mende? Gelip mende. Q1 böyle C1. Birinci kondüstör her olsa her bir sırra kamu koyarım. Hani bu kural? O da kuralı gibi derdi. Aynen kuraldı ama her bir sırra kamu koydum. Gel bakalım bu soruya. Özmenin voltu istedim. zaten verip ama ne yoktu mende? Yük yoktu mende. Küyü yoktu mende. Bağlam ne adımında? Seriydi. Seride, Seride küyü ne adımında? Sabitti. Yalıtkan gelmeden önce sabit. Sabit dediğim zaman neydi? Yani küyü totalı çıkartsam bire eşit oğlu, çiğe de eşit oğlu. Aynı halde eğer soruda ihtimal biri çıkartabilsen, çiğe çıkartabilsen total sayısın özünü. Bakın bu soruda küyü total çıkartabildim yoksa yok.

Gelelim bu şekilde. Neden ca iş çıkabildim? Bir bölü ca Neden bir bölü ettiğiniz Çünkü sorum neydi? Seriydi. Bir bölü Cabir bir artı. Bir bölü ca iki. Gelelim Bir bölü ca bir verebileceğim. Dakuz. Artı. Bir bölü ca iki verebileceğim. On sekiz. Eğidi bunu nasıl çözeriz? ilk önce gerek payda birleştirme olsun. Çi rakamın ortağı Mende 18 kiside daha öbürüydü. Daha kuzen ne çeviriyorum 18 ile uğraştıysın yada 18 çarpı son daha kuz çarpı çi 18 derim ben de. 18 de ne çeviririm bir veririm. Güzel. Ne derem ben rakamlar? Rakamlar çarpı oluyor Yani çi çarpı bir çi bu da bir çi bir daha üç oldu mende. Burda ben, ben çxatıgım bir bölü j eşti. Eydim. Gel aç. Ah, ne de bizde. Bu da onlar bir bölü j eş. Olmende bu şekilde. Ol 18 bölü üç. Şimdi bunda bir var, bunda alt yani ZAEŞ, ZAEŞ, altı var. Yani caiş, caiş çıktı Çıktı altı mikrofarad. Bu mende caiş çıkarttım. Tamam caiş ne çıkarttı? Ne işim var caiş? Caiş çıkarttım, döndüm ki total çıkarttım üzerinde. Gerek, ki total. Haradan gelip, gelip mende caiş çarpı delta ve total. Ki total, caiş çıkarttım. 6 çarpı delta va total hana və rəmenəzün soruda o da məndə 10 çi. Gəlim ki totalı çıxatmaz üçün. Edirəməndə 72 mikrokolom normal çarpıtmızın 72 itməndə. Bu çıxandan sonra sayaramızın 1-ci yükdü. Sayaramızın 2-ci yükdü. Nədən? Küncü bağlamla aidiməndə seri idi. Hazır oldu məndə dönümümüz tədqiqlə voltları istirdi, enerjileri istirdi. Gelin birinci volt, delta V1. Haradan gəlin məndə? Q1 bölü C1. 1i i çıxatdım məndə 70 çi. C1-i verib mənə daqos. Tamam? Eydi. Bölmədi məndə, normal bölmədi. Edir məndə 8 volt. Bu birincini. Gəlin delta V çi. Nedir məndə? 72 böləcə 72 hardan gəlib 72 bölə 18. Nancə edirəməndə 72 bölə 18 o dəməndə 4 volt. İndi qədər məsələni həll etmişəm. İstirəm baxım həllim tamamdır yoxsa yox. Toplam volt kamıl nancədəməndə 10 volt. Gəlsəm toplasam 8 4 daha 12 çıxarməndə həllim tamam gəldilər. Davam edərəm sualə. Amma bir şey diqqətilə ihtimal sahip çünkü üzerinde soru gelir. Bas voltlar ister. Enerjiler ister. Aynen bu sorunu getirirler. Kondensörler verir, değerlerini ekşer. Voltun değerini de ekşer. Estekiler aynen seriydi ve devrede adını gelip için isteyen. Eydin. Gelip birinci kondensörün enerjisini çıkartırız. Pa'a bir. Üç kuralımız var. Dönsak enerji kurallarına. Birinci, ikinci, üçüncü. Üçü de yürümene. Naksun kullandı, kullandı bir sen. Ama çok talebeler birincini kullanırlar bazı çeyizini kullanırlar. Üçüncünü onca kullanmazlar. Bu da kalı yavda. Gelelim mesela birinci kuralı kullanırlar. Bir böyle çey. C1 delta ve bir hapın adı kareydi. Gelelim indi. Andır birinci enerjine. Bir böyle çey ansın. Birinci kondüstörün sağasını verip bana da kuz. Gerek yazım yanında çarpı onu zarar eksi altı. Eksi altına mı aldı? Mikro mu aldı? Neyi dikkat edersen benim için? Hapı yerde

birinci volt nasıl çıkarttım? Sekiz. Ama ne adımında kareydi. Gel bakalım, nece çözeceğiz bunu? Çiğden de kuz bölününü bölse point karla girmiyor bu ya Olmaz bunu bölün bunu edin. İlla karesini açım, yalla bölemezsin. Gel bakalım ben de birinci kondüstörün elçisi. Bir böyle çiğ ensin. Dokuz çarpı on üzeri eksi altı. Sekizin karı isminde altmış dört. İndi bölünü bunda bir var, bunda 3 var, bunda çi var. Son şey gelelim, çarparım. 9 çarpı çi, on sekiz. Sekiz bir elde. 9 çarpı üç, bende girim yedi. Bir daha girim sekiz. Çi yüz seksen sekiz, çıkmasın. On üzeri, eksi altında. endiresin. Birinci kondisörün enerjisini çıkarttım, cülendiririm. Çiğinci de aynı mesela. Geldik, bir kere çimi kullandık. Çiğinci voltu kullandık. Bir də çinli kondensatorun dəyərini qurduq. Galax pa çi 1/çi ja çi çarpı delta fa çi hapnətdə kared. İndi 1/çi yənsin. Ja çi, çi verib mənə 18 çarpı 10 üzeri -6. Çinli voltunu çaydımında 4 ayəndirəm sənə çaşmayasən. Gidəsən 8-i kullanasan 8, 8 birinci nindir. Totalda Totaldı zaten. Olmaz yerine kullanırsın. gelim çiğnzini verip bana 4 kareyse. Şimdi bölün. Bunda 1 var. Bunda 9 var. Çıktım ben de. 9 çarpı 10 üzeri 6. Eh. G4'ü açmam için 16 bende. Son şeyi daha çarparsan sonra çıkarsan 9 çarpı 16. Bu sorumuz bu sorumuz neydi bizde? Soru seriydi. Devrede. Her zaman bilmem devrede. Bu bende birinci sayı bitti. Gene an ederim sana çünkü dikkateye. Üzerde sadece uzun soru gelmez.

dielektrik sabitin yalıtkan, yalıtkan da yarın uyarıp Soruda soru da. Uyarıp bana, bak soru Yalıtkanı, kanı uyarıp bana. Kanı uyarır çi, kanı uyarır dört, kalı da soruya. ya. bu soru soruda. da. Yalıtkanı uyarmıştır bize. Dielektrik sabiti, C1 kondüstörler vahasını yalıtkanı verip sana dört. Kanı verip sana dört. Verip sana dört. Hara geldi C1'e. Yanıtkan zaman dediği ki sana. Verse de yarın. verip, üç verip, dört verip. Gerek bilim öğretici devredeydi Yoksa ayrılıp. Çünkü devrede bir şekil haline olur. Ayrılıp ayrı şekil olur. Bizde kitapta olan sonra, Seri üzerine bir soru var. Devrede. O da soru 3'tü. Örnek yedi de var bizde. Aynen devredeydi. Devreden ayrılmış yoktu seri. Ama gelebilirse için üzerinde. Neler fark nedir? Bunu halledin. Onu diyelim size. Yanıtkan verip bana bir Gelip de sana birinci konu göstereyim. Birinci nokta. Ne vermiştim vermişti bana? 4 verip gelip ara 1'e. Bu bende birinci. Birinci nokta gerek edilmez. CK1. Oğlu bende K çarpı C1. CK1. Kan verip bana 4 çarpı. c bir ne çarpı bende? 9'a gelip et bende 666 mikro farad. Bu c bir K'm. Ne derim bundan sonra? Madem devredeydi, gerek neyi dikkat edim? Birinci nokta, mende yük artar, yalıtkan. Gelenden sonra yük artar. Yani biraz evvel yükü çıkarttık 70 şimdi 70 den gerek fazla çıksın. Çiğinci nokta mende, elektrik potansiyel farkı total ayın aldım. Yani delta ve eşittir delta ve total kaya. Gel ağlayacağım. İlk kutuva indi. Aynen sonra ne oldu ne 1 bölü hara. Bir böyle. Caeş. Ne olmanda Gel ağ. Bir bölü C1K artı. Bir bölü C2. Yalıtkan bir olduğu için 1K oldu. Edebilirse onun için aynen sorunu getirsin. Yalıtkan değişsin. Getirsin özün açıya Getirsin özün 3 konuda üstelik 3'e gelsin. Ama 3 tane alim kitabımızda yoktu. Gelmez. Gelah bir bölü C1K Bir bölü C1K Bir bölü C1K oldu mende. 36 artı 1 bölü. C çiğini vermiştim vermişti yani 18 elde etmem özne. Aynen payda birleştirme var bende. 36 ile 18 36'ını alabilirim. Buna bir verim. 18 e e veririm. 18 ile 18'e veririm çi. E'dir bende 3. Gel oğlum bende 36 bölü 3. Çıkar bende 10 çi mikrofarad bu mende bir şekilde. C eşka çıktı. Hara gelin. Mühim nokta yazarım sana için. Delta ve total eşittir. Delta ve total k'ya. Yani yollam, ayın ne Ayın on çift volt alalım. q total kaya. Bakarım da yarı fazla oldu. C eş k çarpı delta ve total k. C eş k çıkarttım özünü. On Delta V total ka eşittir normal delta volta. O da 10 çi. Çıxdı 144 mikro Ondan sonra gideren birinci volta çıxadarım özü için kalıdı. Olu mende Q1 ka. Çünkü bu eşittir Q1 k'ya. Eşittir Q3 de. Böyle C1 ka. 144. Böyle C1 k 36. Hani Çiğinciye de geçsem özü için.

Hər kəsə bacarıqlər diləyirəm. İnşallah ey dəərəcələrə gətirəcəksiz bu dəridə. Görüşməq olar.